Başaramadım ah denizleri, yapamadım ama çok istedim.
Sus lan!
Değiştiremedim seni.
Üç evetle uğurluyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Age of History üç Nazi Almanya'sı serisinin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir önceki bölüm bu Doğu'nun ayısı bize savaş ilan etmişti. Allah cezasını vermesin. Ben bununla nasıl başa çıkacağım bilmiyorum. Orduları direkt Sovyetler sınırına yolladım. Muhtemelen yenileceğiz. Yenilirsek de final yapmış oluruz. Haberiniz olsun <laughs> yani dediğim abi. Öncelikle ordularımızı bölgeye yollayalım. Ordular bölgeye giderken de ben size şu son durumu göstereyim. Avrupa'daki durumumuzu. Biraz hızlansın ordular. Derhal bölgeye intikal. Ben doğrudan saldırıya geçmek istiyorum. Doğrudan saldırıdayım zaten. Askerleri arttırılmış maaş. Arttırılmış maaştalar. Hop hop hop. Oğlum kör gözün. Desteğe git. Arkadaşına desteğe git sen. Siz de şuna gidin. Oğlum desteğe ihtiyacı var onun. Oğlum Sovyetler içimizden geçecek lan. Geçecekler oğlum. Oğlum içimizden geçecek bunlar. Aşağıya hareket edin. Aşağı. Yukarı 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 yukarı. Abi yenecekler bizi. Ya biliyordum ben böyle olacağını. Ya asimilasyon asimilasyon da yaptırmayacağım. Abi belliydi abi böyle olacağı. Abi şöyle biz de arkadan arkadan. Hop! O ne lan öyle? Önümüzü kestiler. Şöyle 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 hızlı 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 hızlı. Onlar bölgeler alamadan biz hızlıca bölgeleri tekrar tekrar alalım ellerinden. Dümdüz yukarı. Hayır hayır oradan değil. Şöyle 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 şöyle. Alırız alırız alırız. Şu an yüzde sıfır abi. Adamlar içimizden geçecek. Ordu güçlensin abi. İstediği kadar güçlensin. Eksiye girdik. Nasıl eksiye giriyorum ben ya? Abi nasıl eksiye giriyor bu ordu? Artıdayım oğlum. Yapacak bir şey kaldı. Tek bir şey. Paralı asker alamıyorum zaten. Kredi çeksem. Ne kadar kredi veriyorsunuz? bin sekiz yüz çok az lan. Abi çok az. Ben o paraya ordu alamam. Ordu mordu hiç alamam ya. Oğlum geri dönmeyin. Bana kim savaş ilan etti abi? Ben size saldırmadım abi. Siz bana saldırdınız. Ben size savaş maaşı ilan etmedim ya. Yalan söylüyorlar.
Hayır. Abi hayır. Hayır. İçimizden geçtiler. Barışabilir miyiz? Barışabilir miyiz? Barışalım abi. Abi barışalım abi. Abi şöyle yukarı. Abi oradan değil. Kırlardan bayırlardan Allah cezanı vermesin. Aşağıya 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 kaç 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 kaç. Geliyorlar. Geliyorlar reis, geliyorlar. Reis geliyorlar. Kaç reis, kaç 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 kaç. Seni tek düşürdüm oğlum. Sizi tek düşürdüm. İçinizden geçeceğim. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Kaç, kaç, kaç. Geliyor. Allah'ın cezası geliyor. Kovalama lan. Yukarı, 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 yukarı. Allah'ım. Yok abi, param da yok. Kredi de hiçbir alta yaramaz. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Aa, İtalya. Abi ben malım. İtalya'yı şimdi mi çağırıyorsun oğlum? Reis sen bir gelsene. Ben orduları mahvettim. Kaybettim ya. Ben şimdi aklıma geldi. İtalya'nın Allah cezamı vermesin ya. Abi benim param niye eksi de ya? Ordu yok. E, şey yap. Parayı düşür. Ordu mordu yok zaten. Abi İtalyanlar bir şeyler yapar herhalde ya. Umarım yaparlar ya. Abi İtalyanlar bir şeyler yapıyorlar. Benim param da birikiyor. Yeni ordu oluştur diyelim. sekiz tane şundan, iki tane şun, e, iki tane şundan, iki tane şundan. Geriye kalan da şunlarla fullleyelim abi. iki tane oluşturdum reis. Oluşamadı. Param yetmedi. Şey, e, nüfusum yetmedi. Dağıt bunu. Orduyu dağıt. Hiç gerek yok. Şunun başına deneyimli bir general. General al desem. Abi burada deneyimli generallerim var. Oğlum sen de şurada İ- İtalyanlara yardım et. Abi mahvedecekler bizi, mahvedecekler. Oha! Oha! Allah razı olsun İtalyanlardan ya. Yeni aklıma geldi oğlum, dedim ben müttefikim İtalyanlarla. Hızlıca bir yüzde doksan olunca zaten Sovyetleri yemiş sayılıyorum. Seni bitireceğim oğlum. Sen bittin zaten. Açık konuşayım. Sen bittin. Mahvedeceğim seni. İtalyanlar aslan parçaları be. Aslan parçaları be.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık.
yüzde doksan olduğunda bitecek savaş. Bitti. Gel buraya bakayım, gel gel. Sen hayırdır? Sovyetler Birliği. Hayırdır yani. Şöyle Baltık'tan başlıyorum. Alamadım. Şöyle Baltık'tan başlıyorum. Şunu verme bana. Şöyle aşağıya doğru. Bu kadar mı? Şaka yapıyorsun.
Abi çok az. Gerçekten çok az. O zaman elle çizeceğiz abi. Bak şimdi şu nehirden başlasın. Tamam mı sınır? Böyle aşağıya doğru almaya başlayalım. Abi yendik daha. Sovyetleri de yendiysek bu seride yapacak bir şey kalmadı. Reis. Yani Sovyetleri yenmişiz, anlatabiliyor muyum? Bir İngilizlerle Fransızlar kaldı. Onlar da İtalyanlarla beraber içlerinden geçeriz ya. Onlar dert değil. Abi sınırlar çok güzel gözükecek. Yemin ediyorum çok güzel gözükecek. Şu üstlerden de biraz alabilir miyim? Ayıp olmazsa. Şöyle biraz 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 biraz. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi burayı kopya alacağım. Şu kıyı bana bırak. Ben ko- kopya bu kıyı alacağım. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Bakayım. Yani. Başka da bir şey yok. Abi böyle. Type'ları uygulat diyelim. Benim ordu yoktu değil mi? Benim acil ordu basmam lazım. Benim acilen ordu basmam lazım. Çünkü bu şimdi İngilizlerin falan ne yapacağı belli olmaz. Ayağıma çomak sokmaya çalıştılar. Oha! Nasıl bir asimilasyon lan bu? Abi bu bölümde bu kadar olsun. Sovyetleri yenmişiz daha. Ne yapalım ya? Sovyetleri yenmişiz. Bir sonraki bölüm ben İngilizlerle Fransızları da yeneceğim. Ama bu bölüm bu kadar yeter. Eğer içerikten hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.